Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle Bursa Kent Konseyi tarafından düzenlenen Bursa Konuşuyor etkinliği depreme dirençli Bursa paneliyle Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Kahramanmaraş merkezli yaşanan asrın felaketinin can ve mal kayıplarından öte travmasının bile kimilerine göre 10 ila 20 yılda atlatılamayacağını söyleyen Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, Bursa'da benzer acıların yaşanmaması için kentsel dönüşümü daha fazla konuşmak ve geleceği düşünerek kentsel dönüşümü rantsal dönüşüm olmaktan çıkarmak gerektiğini vurguladı. Daha önce 38 metro istasyonunun çatısını güneş panelleriyle donatan Büyükşehir Belediyesi, şimdi de iştiraklerinden Bursa Jeotermal AŞ'nin Kestel ilçesi sınırlarındaki kaynak suyu dolum tesisinin çatısını adeta enerji santraline dönüştürdü. Çatısı güneş panelleriyle donatılan tesisin yıllık 2,8 milyon kilowatt olan elektrik tüketiminin tamamı güneş enerjisinden karşılanacak ve yaklaşık 780 bin kilowatt elektrik enerjisi satılarak yıllık 12 milyon Türk lirası gelir elde edilecek. Bursa'nın güçlü bir altyapıya kavuşması için tüm ilçelere ileri biyolojik atık su arıtma tesisleri kazandıran Büyükşehir Belediyesi, Büyükorhan'daki arıtma tesisi yatırımına hız verdi. İnşaat çalışmaları devam eden ve BUSKİ tarafından yaptırılan ileri biyolojik atık su arıtma tesisi günlük 2074 metreküp kapasiteli olacak ve kentsel atık sular biyolojik proseslerle arıtılacak. İnegöl ilçesinin daha sağlıklı bir içme suyu altyapısına sahip olması için yoğun bir mesai harcayan Bursa Büyükşehir Belediyesi, Yeni İnegöl diye adlandırılan ve ilçenin gelişime açık bölgesi olan Huzur Mahallesi'nde de altyapı ve ulaşım yatırımlarına hızla devam ediyor. Huzur Mahallesi'nde özellikle yaz aylarında yaşanan içme suyu sıkıntısının çözümü için düğmeye basıldı. Çalışma kapsamında 15 kilometresi evsel bağlantı olmak üzere toplam 45 kilometrelik bağlantıyla yaklaşık 25 milyon liralık yatırım yapılacak. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen kahve sohbetleri gecesi Bursalılara 6 asırlık tarihi kozağının keyfini gece de çıkarma imkanı sundu. Bursa'yı gastronomi turizminde de öne çıkarmak amacıyla Türk Mutfağı Haftası'nı birbirinden farklı etkinliklerle kutlayan Büyükşehir Belediyesi, etkinlikler kapsamında İpeğin zarafetini kahvenin lezzetiyle buluşturdu.